Kemal Kılıçdaroğlu kazanır mı?
AK Parti, AK Parti, 4 4 4. AK Parti.
Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimde kazanır mı?
Bence kazanma ihtimali yüksek, evet. Neden diye sorarsanız çünkü gençlerin umutlarının çoğu tükendi ve artık bir şeylerin olması gerektiğine inanıyorlar. Bu yüzden.
Peki Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa Selahattin Demirtaş serbest bırakılır mı?
Bırakılması gerekiyor. Bırakılmalı diye düşünüyorum.
Haksız yere tutuklandığını düşünüyorsun.
Kesinlikle. Haksız yere tutuklandığını düşünüyorum. Yani ekonomi ortada. Diyecek pek fazla bir şey yok. Gençlerin çoğu zaten yurt dışına kaçma hevesinde ki ben de bir üniversite sınavına hazırlanan biriyim. Ben de açıkçası yurt dışı gibi hayallerim var. Çünkü bu ülkede kendimi ekonomik olarak kalkındırabileceğimi düşünemiyorum. Bu yüzden. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Biz Batmanlar olarak oyumuz Hüdapar'a. Hem dinimizi savunuyor hem Kürtlerin hakkını savunuyor. Şimdi bazı diyor işte biz HDP'ye veriyoruz. Niye veriyoruz? Kürtlerin hakkını savunuyoruz. Bak adaylar beğenmeseler bile veriyor millet, tamam mı? Ne kim olursa olsun diyor biz HDP'ye oy vereceğiz. Tamam abi. Biz de diyoruz ki kardeşim tamam seviyorsan veriyorsan ver, tamam abi. Ama bir adaylara bak. Kim senin hakkını savunuyorsa ona ver. Hep aynı zihniyet olursa abi hiçbir şey değişmez. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? HDP 81 milletvekili gönderdi. Rekor bir oy aldı. %13 bir şey aldı. 81 milletvekili gönderdi. Kürtler ne verdi Allah için şimdiye kadar? Ne verdi? Ha biz de farklı zihniyetleri deneyelim. Biz de farklı görüşleri dinleyelim. Ben bu yüzden diyorum oyum Hüdapar'a. Ve sana söyleyeyim mi? Genel Başkan dahi Batmanlıdır. Zekeriya Yapıcıoğlu. Ve şu ana kadar adalet temelinde bak ırkçılığa girmeden İslam adalet temelinde diyor ki bu Kürt meselesini halledeceğiz. İnşallah halledecekler.
Peki HDP ile Hüdapar arasındaki farkları bana açıklayabilir misin?
HDP İslam çizgisinde gitmiyor. Ya basit bir örnek vereyim. Açık açık açabilirim. Parti programında, HDP parti programında adam LGBT'yi savunuyor. Açık açık. HDP'nin parti programı. Ya biz Kürt milletiyiz, biz Müslümanız. Kürtler İslam'ıyla ön plana çıkmış. Şimdiye kadar böyledir. Onun için diyorum biz Kürtlerimize uygun kişileri seçelim. Kardeşim Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de LGBT'yi lanetlemiştir. Lanetmiş bir kavimle benim işim olmaz. Desteklemem, sevmem. Yani sana söyleyeyim mi? Bunları gördüğüm her yerde lanetlerim. Çünkü Allah lanetlemiş Kur'an'da. Onun için Allah da bizi öyle zihniyetten uzak tutsun. Teşekkür ediyorum.
Abim Kemal Kılıçdaroğlu kazanır mı bu seçimde?
Ve Kemal Kılıçdaroğlu kesinlikle kazanır. AK Parti'nin yaptığı yapılmış politikalar sayesinde Kılıçdaroğlu çok güzel kazanır. Niye diyeceksiniz? Ben de bir AK Parti olarak Kılıçdaroğlu'na vereceğim. AK Parti'ye vermeyeceğim. Erdoğan'a vermeyeceğim. Niye diyeceksiniz? Burada Tüpraş vardı, Tüpraş özelleştirildi. Bak o binlerce 16 bin insan çalışıyordu. Şimdi kaldı Trakya, Batman, Diyarbakır, Nusaybin, toplam kalmış 1500 kişi, 2000 kişi. Bak Batman bölgesine 6 bin insan çalışırken şu anda 4 bölgede yalnız 1500-2000 insan kalmış. Tüpraş gitti, TPAO gitti. Daha sayayım mı? Bu bölgedekini söylüyorum ben yalnız ha. Ondan sonra şeker pancarları fabrikaları desen Türkiye geneli söylesem binlerce yer kapandı. E ben niye Erdoğan'a vereyim?
Ben düşmana versem Erdoğan'a vermem. Bu kadar basit.
Çözüm kimden yana olabilir?
Çözüm HDP'dir, CHP'dir. Yani ortak altılı masa var ya, odur.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanırsa Selahattin Demirtaş serbest bırakılır mı?
Kesin, kesin. Zaten Selahattin Demirtaş'ın bir suçu yok ki. Niye içeride şimdi? Erdoğan'a laf soktuğu için. Dedi ben seni başkan yaptırmam. Bu kelimesi yüzünden içeridedir. Yoksa Selahattin Demirtaş'ın bir suçu yok. Anlatabildim mi? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bence kazanır.
Peki kazanırsa Selahattin Demirtaş serbest bırakılır mı?
Bırakmasa kazanmaz. Bu program uygulanmalı. Eğer bir hafta önce 100'e yakın Hizbullah tetikçisi serbest bırakıldı. Selahattin Demirtaş tetikçi değil ki. İyi günler.
Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimde kazanır mı?
Kazanmaz.
Kim kazanır?
Kemal Kılıçdaroğlu buralı değil, yerli değil. Dışarıya. Dışarıya bağlı olduğu için kazanmaz. Karşısındaki kazanır.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet.
Peki ekonominin kötü olması hakkında ne düşünüyorsun?
Ekonomi dünyada kötüdür. Koronavirüs sebebiyle dünya titredi. Dünyayı esir aldı. Türkiye yine teğet geçti. Yani bir soğan fiyatı yükselmiş. Hiç önemli değil. Soğanı yemeyebilirim. Kimse aç değil, açıkta değil. Hamdolsun her şey vardır. Emin olun bolluk vardır. Ben 1970'te ben devlet memuruydum bugüne kadar. En güzel hayatı bu dönemde yaşıyoruz.
Bu 2 yıl içerisinde.
Hayır hayır. Bu 20 yıl içerisinde. Bugün bak nereden nereye Türkiye geldi ona bakın. Bak zengin köy sahiplerimiz geliyordu memurlardan kart alıyordu, sağlık kartı diyordu aspirin alacağım. Ve verilmiyordu. Yasaktı çünkü. Verilmiyordu. Düşün köy sahipleri. Bugün köy sahibi memura mı gidiyor? Memur mu köy sahibine gidiyor? İş tersine döndü. Düne kadar toplu iğnemiz yoktu. Toplu iğne yere düştüğü zaman ben kızıyordum. Daire müdürüydüm ben. Niye bu kağıt yerdedir? Niye bu toplu iğne yerdedir siz almıyorsunuz? Bunu kullanacağız. Toplu iğnemiz yok. O durumdan bugüne geldik. Çok şükür. Çok şükür diyorum. Bugünkü duruma, bugünkü hayatımıza çok şükür. Millet bak huzur içindedir. Ben huzurlu görüyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu kazanır mı?
Kesin. Şüphesiz kazanması da gerekiyor.
Selahattin Demirtaş serbest bırakılır mı?
Kesin. Bırakılmalıdır zaten. Bırakılması gerekir. Şu anda mitinglerde olması gerekir. Adamın ne suçu var? Kesin kazanacak. Patlatacaklar sandıkları. Millet bıktı, sıkıldı. Millet açtır ya. Sokaklarda millet açtır, aç. Milletin parası yoktur. Devlet toktur. Herkes şey diyor, öyle değil. Gerçek öyle değil.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan bizim için daha iyidir. Yani Kılıçdaroğlu 15 yıldır o koltuğu bırakmıyor. Erdoğan da bırakmasın yani.
Kılıçdaroğlu hiç o koltuğa oturmadı.
Yani genel başkanlığı bırakmıyor. Yani hiç oy oranını da yükseltmiyor. Aynı değişen bir şey yok. Kılıçdaroğlu'nun kendi aday olması ona seçimi kaybettirdi.